Ama bu sene
Melis? Melis sen misin? Ya Melis ben sana gelme demedim mi?
ben yeni yıldan tek bir şey istedim. Tek bir şey. Tek bir şeyin hayalini kurdum. Ve hayal ettiğim şey sendin.
Sendin.
Biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Kerem? Kerem? Aman ya.
Nereye gidiyoruz peki?
Vallahi gidince göreceksin.
Alo, Barış neredesin?
Bilmem. Buralardayım.
Yalnız mısın peki?
Ben hep yalnızım. Yani yalnız oturuyorum.
Kerem nerede biliyor musun?
Kerem nerede? Güzel soru.
Sen iyi misin? Ya sesin kötü geliyor sanki.
Kerem nerede? Hmm. Düşünelim. Nerede olabilir acaba?
Ya tamam sen boş ver Kerem'i. İyi misin onu söyle.
Değilim. E, evin önündeyim. Donarak ölmeyi bekliyorum.
Deme öyle ya.
Ne diyeyim peki?
Tamam bak ben şimdi geliyorum. Sen eve gir beni bekle olur mu?
Levo. Sen burada bekle. Tamam. Hayırdır? Aşk sarhoşu mu oldun Barış'cığım?
Sana ne?
Ah be yavrum ya. Sen bu hallere düşecek adam mıydın?
Git. Yalnız kalmak istiyorum ben.
Gideceğim, gideceğim. Ama gitmeden önce... <clears throat> Sen bir bak bakayım bana.
Seni anlıyorum biliyor musun Barış? Kafan karışık. Hiçbir şey yerine oturtamıyorsun. Zeynep seni...
Bak, Zeynep'in adını ağzına alma.
Tamam oğlum bir sakin ol ya. Bir şey dedim mi daha? Bir şey anlatıyorum tamam. Zeynep seni terk etti. Ama neden?
Biliyorum. Belki.
Hiçbir halt bildiğin yok Barış.
Öyle.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Biliyormuş. Sen kardeşim de her şeyini anlat. Sapına kadar güven Kerem Efendi'ye. O sana hayatının kazığını atıyor şu an. Kız arkadaşına yazıyor. Hatta yazmayı bitirdi. Çıktısını alıyor. Şş. Lan. Oğlum filmin en heyecanlı yerindeyim ya. Alo. Aa. Oğlum uyansana.
Aksel? Ne işin var senin burada?
Barış.
Hı. Ha.
Ne işin var? Cevap versene.
Ve tam burada bulmuştum kolyeni. Her yere eğilip almıştım. O günün üstünde beyaz tişörtüm vardı, kolsuz olan. Pantolonun üstünde başka bir tişört vardı. Pembe, yani fuşya gibi. Yani açıkçası o renginin adını hiç bulamamıştım ama. Mavi kot pantolonun. Ayağında beyaz spor ayakkabıların. Ve siyahlı renkli sırt çantan vardı.
Nasıl hatırlıyorsun?
Seninle ilgili hiçbir şey unutamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.